Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir e, videoda sizlerle birlikteyim. E, ilişki durumunda problem olan e, akrep burçları için kapattım. E, ve falımı yorumluyor olacağım. O müjdeli haberler var sevgili akrepler. Yani çok kısa sürede e, beklediğiniz, belki de dargın olduğunuz e, sevgilinizden bir haber alacaksınız. E, Belki de bazıları bu haberi dargın değilsiniz ama bir hayatınızda biri var. Bundan bir ev, evlilik teklifi alabilirsiniz. Güzel haberleriniz var ama bu hayatınızdaki insandan alacağınız bir haber, partnerinizden alacağınız bir haber. Ee, bazı akrep burçları için de evliliklerinde sanki böyle bir ikinci baharı yaşama durumu var. Bir küskünlük yaşadınız. Bu küskünlük bitmiş ya da bitecek. Tekrar bir araya gelme durumunuz var. Ee, güzel şeyler çıkmış e, ilişkinizle ilgili. Yani uzun süreli beraberliği olan e, akrep burçları sanki e, hayatınızdaki kişiden artık hani böyle ciddi bir e, teklif alabilirsiniz. İstediğiniz bir şey gerçekleşecek. Duanız kabul olacak sanki. Bu şey e, özel hayatınızla ilgili yani e, ne bileyim onunla e, ya işte hayatınızda kimse yok, birinin çıkmasını istiyorsunuz, e, evlilik düşünüyorsunuz, böyle biri karşısına, karşınıza çıkabilir ya da hayatınızdaki kişiyle artık e, ciddi bir takım e, şeyleri konuşmaya başlayabilirsiniz, teklif alabilirsiniz. Aileler arasında tanışma da olabilir. Yalnız e, bir kadına kadınla ilgili bir dikkat etmeniz gerekiyor. Yani böyle sizi e, bu kişinin size karşı bir kıskançlığı olacak. Yani o onun kendiyle ilgili bir probleminden dolayı hani böyle sizin biraz hani duruşunuzu mu be, e, kıskanacak, beğenecek diyor. Duruşunuzu mu beğeniyor bilmiyorum ama e, sanki bu kişinin ailesinden biri olabilir bu. Böyle saçlarını genelde toplayan bir kadın bu. Yani çok uzun olmasa da böyle saçını topluyor devamlı. Bu kadının hani ya da bu kişi aranıza mı girmeye çalışan bir kadın, bir takım o kadınla ilgili şeyleriniz var. Zaten siz ilk zaman ilk gördüğünüzde bunu fark edeceksiniz ya da siz de ondan e, negatif bir şey alacaksınız, hissedeceksiniz.
Bazı akrep burçlarının eşlerinin tarafından gelecek olan bir kısmet var. Buna seviniyorsunuz. Bunu e, size söyleyecek ve sevineceksiniz. Sizi de bazı konularda ferahlatacak bu e, maddi destek. Beklediğiniz bir haber var. O geliyor. Uzun zamandan beri bekliyorsunuz ama bunu. E, inanın sanki böyle birkaç aylık değil, sene ve senenin üzerine çıkmış böyle bir şey var ve o artık sonlanıyor beklediğiniz şey. Yani e, şey düşünün, böyle bumerang atarsınız geri döner ya. Bir şeyi o kadar istemişsiniz, uzamış uzamış, o kadar gecikmiş ki ama sonunda mutlaka o size dönecek ve sanki bu zaman yaklaşmış. Beşli bir zamanda güzel bir haber alıyorsunuz. Sanki e, yaşadığınız bazı şeyleri artık e, şey yapmanız gerekiyor. Yani kafanıza bu kadar takıp e, şey yapmayın. E, bunu kendi kendinize sorun edip kendinizi üzmeyin. Evet sevgili akrepler. Eğer e, bir çocuğunuz varsa, hani bir hamilelik olayına varsa biraz bunda bir sorun yaşayabilirsiniz ya da işte bebek sahibi olacaksınız. Bebekle ilgili bir e, sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. E, bunun için birinden destek alacaksınız sanki. Bazılarınız da sanki böyle bir sorunu var yani hamile bebekle ilgili ya da çocuğunuz varsa çocuğunuzun sağlığıyla ilgili biraz sıkılacaksınız. Yani bir takım e, yani size şey çıkmış, ektiğinizi biçeceksiniz. Yani güzel şeyler yapmışsanız bunun ödülünü e, olumlu şekilde alacaksınız. E, eğer e, negatif şeyler yapmışsanız e, bunun sonucunu olumsuz şekilde alacaksınız. Yani çok bir şeye sabretmişsiniz, haklıysanız hakkınızı mutlaka alacaksınız dediğim gibi. Yüzü yuvarlak, böyle ağız yapısı biraz kocaman bir erkekten bir haber var size.
Bazılarınıza da böyle bir e, yani uzun zamandan beri evlilikleri böyle çatırdıyorsa, e, işte bir öyle bir böyle gidiyorsa sanki artık şey e, kopma noktasına gelmiş yani. Kötü olmaz inşallah. E, ama böyle sanki artık bu evlilik bitecek. Yani bir akrep burcu da sabreder sabreder öyle bir şeyi bitirir. Galiba çok sabretmişsiniz sabretmişsiniz. İnceldiği yerden <laughs> değil de en kalın yerinden koparacaksınız herhalde. Çünkü şey diyorsunuz, tamam artık hani ben sabrettim diyorsunuz ama e, bu sabrınız artık e, sona yaklaşmış. Bir kadın e, yüzü tarif edebilirim size. Böyle yüzü ince, gözleri, göz mesafesi sanki birbirine uzakmış gibi. Böyle çok yak, yakın değil, böyle gö, gözünde belirgin bir şey var. Ya renkli gözlü de olabilir bu kişi veya işte gözleri güzel olabilir. Yani gözünde belirgin bir şey var. İnce yüzü aşağı doğru böyle çeneye doğru böyle sivriliyor hafif. Böyle bir kadından bir haber alacaksınız sanki. Bunun gözleri belirgin dediğim gibi. Kirpikleri uzun da olabilir. Yani e, beyaz tenli ya da buğday tenli bir kadın. Böyle bir kadınla ilgili bir şey konuşmalar var, bir şeyler var yani. E, hayatınızda belirgin bir kadın şeyi çıkmış, yüzü çıkmış. Evet. Yaşadığınız her ne sıkıntı varsa hayatınızda sanki artık düzeliyor sevgili akrepler. Dediğim gibi sizler ektiğinize biçeceksiniz. Olumlu, güzel şeyler ekmişseniz güzel karşılıklar alıyorsunuz. Ee, umarım hep hayatınızda güzel şeyler olur sevgili akrepler. Ee, bir dahaki videomda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.